Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün elmalı tartı yapacağız. İç harcı için 4 tane elmamı, hatta 5 tane elmamı ayırdım. İç harcı için 2 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı da tarçın koyacağız. Bu iç harcımız için. Bir de hamurumuz için 120-125 gram normal margarin, bir tane yumurtamız, yarım kabartma tozumuz, yarım su bardağı şekerimiz ve 2 kaşık unumuz. Arkadaşlar tartın içini hazırlamaya geçtik. Şu anda bunları rendeledim elmaları. 2 yemek kaşığı şekerimizi döküyoruz. Ayrıyeten benim sonradan aklıma geldi, cevizler vardı. Cevizler de yakışıyor içine. İsterseniz koyabilirsiniz. Ben koyacağım. Bir de tatlı kaşığı tarçınımızı görüyorsunuz, koyuyorum içine. Evet arkadaşlar, şu anda ocağa koydum. Altını normal ayarda şöyle göstereyim. Normal ayarda koyuyorum. Suyunu çekesiye kadar bunu böyle kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda tartımızın içi gördüğünüz üzere suyunu çekti ve şu an altını kapatıyorum ben. Tartımızın içini soğumaya bıraktık. Şu anda iç hamurunu hazırlıyoruz. Bir adet yumurtamızı döküyoruz. Ardından 125 gramlık margarinimizi döküyoruz içine. Kaşık yardımıyla, ben şu an video çektiğim için kaşıkla yapmaya çalışıyorum. Ama elinizle yaparsanız daha kolay olacağına inanarak söylüyorum. Çünkü normalde ben öyle yapıyorum. Bunu ezdikten sonra un ilave edip şekerimizi ilave edip hepsini birlikte yoğuracağız inşallah. Arkadaşlar ben kaşıkla yapamadım. Elimle yapmaya başladım. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Çok rahat oluyor. Şimdi de şekerini koyacağız. Evet, şekerini ilave ettim. Bunu biraz böyle yapacağız arkadaşlar. Bu eridikten sonra hafif hafif ununu koyacağız. Evet arkadaşlar, şu anda hamurumuz hazır. Bu görmüş olduğunuz hamurunun şu kadar portakal kadar büyüklüğündeki bir kısmını şöyle göstereyim. Bunu ayırıyoruz. Bunu açacağız şimdi.
Evet arkadaşlar, şu anda hamurumu açtım. Buna yerleştirdim. Şimdi de iç harcını dökeceğim üstüne. Evet arkadaşlar, şu anda iç harcını yaydım içine. Üstüne de ekstra yapacağım şimdi. Evet arkadaşlar, hamurumuzu açtık. Açtığımız üstü için böyle kesiyoruz. Tabii şu an tek elle zor olduğu için tam gösteremiyorum. Kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi böyle bunları tek tek böyle keseceğim inşallah. Ve üzerine şekil olarak yapacağım. Şu anda örnek göstermek için hemen aldım. Şöyle arkadaşlar, şöyle şöyle, şöyle şöyle, şöyle şöyle koyacağım. Sonra yanlama böyle böyle koyacağım. Ve koymuş halimi tekrardan göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere tek tek bölüm bölüm yaparak yaptım. Şimdi bunu 180 derece fırına, ısıtılmış fırınımıza koyacağız. Ve 35 dakika civarlarında oluyor. Pembeleşmeye başladığında çıkartabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, üzerine pudra şekerini döktükten sonra şöyle göstereyim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada şunu söyleyeyim. Abdest alarak başlarsanız yapmaya çok lezzetli olacağına inanabilirsiniz.